Bugün Miki'nin Japon arkadaşlarını ziyarete güneye geldik. Fujisawa isimli şehre geldik. Halk buraya genelde sörf yapmaya ve benim anladığım kadarıyla barbekü yapmaya geliyor. Miki'nin Japon arkadaşları barbeküye davet etti. Yani mangal yapmaya davet etti. Ve o kadar tatlılar ki her şeyi hazırlamışlar, yani çöp şişler vesaire. Bayağı emek göstermişler ve misafirperverlikleri bence bizimkine çok benziyor. Mesela evlerine gittik. Benim ayağımda spor ayakkabı vardı ama terliklerimi, parmak arası terliklerimi çantamda getirmiştim kumsala geleceğimiz için. Ama işte benim ayakkabıyla geldiğimi gören Miki'nin arkadaşı Rio hemen sana eşimin parmak arası terliklerinden birini verelim mi, ister misin falan, hemen bu şekilde yardımcı olmaya falan çalıştı. Bence o kadar tatlı ki bu. Aynı bizim misafirperverliğimiz. Kumsala geldik. Hemen her şeyi hallediyorlar. İşte biz nasıl yardımcı olabiliriz, biz ne yapalım falan. Diyor ki işte siz sadece oturun, siz keyfinize bakın falan. Aynı bizim misafirperverlikler. O kadar hoşuma gitti ki zaten Japonya'da, İngiltere'de evde hissettiğimden çok daha fazla evde hissettiğimi söyleyebilirim. Bu insanlar bizim insanlarımız falan modundayım yani. Evet, kameraya bayağı konuştuktan sonra kaydetmediğimi fark ettim. Çok iyi bir başlangıç oldu. Eniştenizi evde bıraktım. Ayakları ağrıyormuş. Bir tane caz bar buldum. Oraya bakacağım. Canlı müzik çalıyorlarmış. Kayısılı bir içecek aldım. Önce onu deneyelim birlikte. Dayı anlatıyor. Hep aklıma şey videosu geliyor ya. Koduğumun Ankara diyor ya yaşlı teyze. Bilmeyenler YouTube'a Koduğumun Ankara yazıp izlesin lütfen. Pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Bunun tadına gelecek olursak. Ya bu bizim kayısı suyu ama şey gazlısı. Çok şekerli değil. Ferahlatıcı diyebilirim. Şakaların ufak tefek olması bile hoş ama bar sandalyesine götümün sığmaması pek hoş olmadı. Çöp kamyonuyla beraber inanılmaz bir tecrübeydi. Birincisi canlı müzik olduğunu bilerek gittim ve küçük bir yer bekliyordum. Çünkü hani Tokyo'da mekanlar hep çok küçük. Ama bu kadar küçük beklemiyordum yani resmen Türkiye'de bizim salon dediğimiz salon kadar bile neredeyse yoktu. Bar dahil bu arada. Hatta şöyle son kalan yeri ben kaptım diyebilirim. Popüler de bir yermiş. Hiç turist yoktu. Tek turist bendim. O da güzel bir avantaj oldu. İçeride video çekebilir miyim, fotoğraf çekebilir miyim diye sordum. Bana dedi ki video çekme, fotoğraf asla çekme dedi. Hani flash falan. Sadece Son şarkıda fotoğraf çekmeye izin var dedi. Bu sırada bana menü falan getirdi. Bir tane adam hemen yanıma geldi. Hemen böyle yapıyor. Shutter sound no. Bir de Japonların çok tatlı bir şeyi var. Mesela hayır diyecekleri zaman böyle yapıyorlar. No. Hem böyle mahcup oluyor hayır demeye, hem de yasak yani hayır asla falan gibi. Mesela burada da kadına içeride çekim yapabilir miyim dediğimde no. Böyle yapıyor. Çok tatlılar ya. Neyse bana o fotoğraf çekmek, shutter, o kameranın sesi asla çıkmasın falan diyen amca biraz böyle benimle konuşmaya başladı. Nerelisin falan filan. Sonra benim yanımda oturan kadını dürttü. Meğersem onlar tanışıyorlarmış. Sonra kadına dedi ki ya Turko falan kendi aralarında konuşuyorlar. Kadına işte herhalde benim Türk olduğumu falan söyledi. Çünkü böyle kendi aralarında Turko, aa, o falan diye konuşmaya başladılar. Bayağı sağımdan solumdan Japonca böyle ceryanda kaldım. Zaten Japonya'da insanlar sizinle durup dururken de Japonca konuşmaya başlayabiliyorlar. Mesela birisine falan istasyonu nerede diye sorduğum zaman böyle Japonca anlatmaya başlıyorlar. Neyse ben böyle ceryanda kalmışım. Sonra kadın bana döndü işte aa sen Türkiye'den misin işte İngilizce konuşuyoruz falan. Kadının İngilizcesi biraz daha iyi. Neyse kadın önce İstanbul'a gittiğini söyledi. Tamam turistlerin hepsi İstanbul'a gidiyor. Sonra bana dedi ki Şanlıurfa'ya gittim. Ben de gitmiştim Urfa'ya. Onun üzerine biraz konuştuk. Çok güzel bir yer bu arada Urfa. Sonra bana diyor ki bayağı bu şekilde Nemrut Dağı, Nemrut Dağı diyor. Çok beğenmiş falan onu anlatıyor. Resim, fotoğraf falan çekmek son şarkıya kadar yasak ya. O tamamen sanatçıya olan saygıdan benim anladığım kadarıyla. Çünkü sanatçı çıktığında ve performans sergilediğinde, müzik aletlerini çaldığında kimse birasından, kimse içkisinden bir yudum bile almıyor. Bırakın böyle kuru yemiş çatır çutur yemeği. Kımıldamıyorlar bile. Hani çok fazla böyle bazı insanlar böyle ritim tutuyor ama çoğu böyle dinliyor falan. Bayağı böyle şey, acayip bir saygı. Müzisyenler de mesela bir parça çaldıktan sonra dinleyenler şarkının sonunda alkış patlatıyorlar. Eğer çok güzel bir şarkıysa aralarından işte çok beğenen falan olursa şöyle bağırıyor. Yü, yü. Bir piyanist vardı, bir tane saksafon çalan bir amca vardı. Şarkının sonunda mesela ikisi kalkıyorlar. Piyanist kız böyle yapıyor mesela alkışlıyorlar ya herkes. Şey gösteriyor böyle saksafoncuyu falan hani o iyi çaldı falan bunu alkışlayın falan diye. O sırada saksafon çalan adam da piyanisti gösteriyor böyle o çok iyi çaldı falan diye. Onun dışında şey de çok komikti mesela. Yani komik değil de şey de çok tatlıydı onun dışında. Diyelim ki piyanonun solo yaptığı yer, diyelim ki saksafon çalan adam bir şey çalmıyor. Piyano solosu bu demek zaten. Mesela sadece piyano çalıyorsa saksafon çalmayan adam işte o anda çalmıyor. Müzikte kendini böyle kaybediyor falan. Şöyle falan yapıyor. Eğer saksafon çalınıyor, piyano çalmıyorsa piyanoyu çalan kız bu sefer böyle sürekli bir Karşısındakini övme devamlı olarak öyle bir şey var.
Japonya'yı benimle keşfetmeye devam etmek istiyorsan lütfen bir tane yorum bırak. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.